Gel gel. Annem, ne oldu? Uykun mu geldi? Bak uykunu açacak çok iyi bir şey biliyorum. Gel gel kalk. Sürprizim var. Gel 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 gel. Hem de tam senin seveceğin cinsten. Bak. Eyvah, gene muzlu pasta dansı yapıyor Efe. <laughs> Bu muz, peki bir şey diyeceğim. Çilekli olunca pasta nasıl bir dans oluyor? Hı? Ha, çilekli olunca böyle. Peki böğürtlenli? Böğürtlenli pasta dansı. Emir sen de mi yapıyorsun? Efe baksana ama. Evet, baba almış. Çok güzel. Baksana üstünde böyle jöleli muzlar, krem şantiler. İçi nasıl acaba merak ediyor musun? Annem tamam, sakin bir dakika. Efe, Efe gel bir çılgınlık yapalım. Şöyle bir tadına baksana. Şu taraftan. Bak bakalım. Nasıl tadı? Efe. Eyvah, çok beğendi, çok beğendi. <laughs> Tamam hadi gelin gelin. Efe.
Biraz daha alacağız.
Hayır olmaz. Bir kere baktık tadına olmaz. Bu o yüzden şuradaki bak. Şu dilim.
Anne bak, şu üstünü bana verme ya. Tek şuralarını ver bana. Bir de şu kremayı, muzları da istemiyorum.
Sen muzu istemiyorsun.
Çünkü
Krem şanti istemiyorsun. Şuradaki beyaz çikolatalı yeri.
anne çünkü muzlar biraz sert oluyor. Mesela senin verdiğin bana muz veriyorsun bazen, ben diyorum ya, onlar çok yumuşak.
Ama annem.
Bunlar biraz sert yapıyorlar.
Annem çünkü onlar daha böyle, bunlar daha taze. Yani yeşilimsi muzdan yapılıyor, kararmasın diye.
Ben muzları istemiyorum.
Tamam sen muzdan istemiyorsun. Sana muz vermeyeceğim. Bekle o zaman.
Uzaklarım şunu.
Şimdi pastayı bir keselim önce. He?
Ben keseceğim.
Emin misin? Kesebilecek mi? Ver annem. Abi pasta kesiyor. Bekle. Ama bak biraz daha derinden. Heh, indir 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 indir. Tamam. Şimdi ilk dilimi kendine kesiyorsun o zaman. Şimdi bir de şöyle. İndir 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 indir.
Anne ama bunlar çok uzun dilimler değil mi?
Hayır. Bak şimdi kestin mi böyle?
Hı.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bunu buradan indireceksin. Götür götür. Tut yukarıdan tek parmağı. Şimdi bir buradan tut, bir de öbür elini getir.
Hı.
Buradan tut, bir de şöyle parmağınla tut üstten. Hayır anne böyle sadece <laughs> elinle böyle tut. Heh. Tamam. Tut pastanı. Tabağa getiriyorum.
Nasıl ya?
Heh. Çabuk at. İşte bu kadar be. Başarılıydı. Tebrik ederim. Bu pasta senin.
Muz var mı bunlar? Ha, şurada var.
Bakayım. Tamam o muzu da yeme. Efendim annem. Sen de mi pasta istiyorsun? Tamam bekle. Sana da güzel bir pasta keselim. Sana da şöyle en incesinden güzel tatlı bir bebek var.
Yok anne, onu da kalın kes.
Ha?
O da bizim
Annem zaten o da onun midesi anca bu kadar. Bu da Emir'in pastası.
Emir'in midesi bu kadar mı?
Tamam Efe çatal. Çatal almadık.
Yani elimizle yiyor.
Gelin. <coughs> Efe pasta hayır.
Elimle yiyeceğim.
Pasta elle yenmez. Çatal almanız lazım. Tamam. Bu da senin. Al bakalım.
Hoppa.
Abisi. Al bakalım pastayı. Babanın yanına git hadi.
Tadım testi yapıyorum.
Heh, abisi Emir gidiyor.
Ben tadım testi yapıyorum.
Gel bakalım.
Dondum.
<laughs> Hadi pastanı al git. Ben de herkese pasta hazırlayıp getireyim, tamam mı? Afiyet olsun anneciğim.
Teşekkürler.